Evvel zaman içinde büyük büyük dedelerimiz Anatolia diye bir yerden geçmişler. Öyle bir yermiş ki burası, kışın karlı dağlar üstünde kayılır, yazın etrafındaki tuzlu sularda yüzülürmüş. Kapadokya'daki perilerin bacaları, Ladik'in pamuktan kalesi, hele Simirna'sının var ya fıstık gibi kıyıları varmış.
Baba, aksakallı'nın anlattığı Anatolia pek güzelmiş. Orayı da alsak ya. Çok mu güçlü oranın sahipleri Çağrı Bey'im?
Vallahi bir iki kere girdik çıktık. Buralardayız diyenleri karşımızda pek bulamadık. Ama o topraklar nice devletler, nice hükümdarları yutmuş Alparslan'ım.
Biz kimseye benzemeyiz Tuğrul amca. Evet, emredin delik deşik edelim o toprakları. Haydi Afşin Bey'im. Yeah. Arkandayım beyim. Naklını almaya geliyoruz Anatolia.
11. yüzyılda Tuğrul ve Çağrı Beylerin destansı kardeşliğiyle kurulan Selçuklu İmparatorluğu o dönem yeni yurt arayan Türkler için büyük umut oluşturuyordu. Türklerin bu desteğini kaybetmemesi gereken Selçuklular da akıncılar vasıtasıyla yeni hayat sahaları açıp Türkleri buralarda ev sahibi yapıyordu. Alın bakalım, bu arazide sizin obanız için muhteşem bir yurt olacaktır.
Sağ olasın Tuğrul Bey'im.
Merhaba beyim, benim obam da var. Dediler ki Tuğrul Bey'e git, o Türklerin kanıdır. Sizi topraksız komaz. Abi bunlar gelmeye devam ediyor. Toprak kaldı mı elimizde? Sen onları biraz ayala, ben biraz bakınıp geliyorum. Siz nereden geldiniz?
Altaylardan beyim. Biz de Urallardan. Sincan, Ulan Batur, Balasagun.
Zamanla Orta Asya'dan gelen Türkler o kadar çoğaldı ki Selçuklular Doğu Roma'nın hakimiyetinde olan Anatolia'ya bile alıcı gözle bakmaya başladı. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle
Anatolia'yı sizden istiyoruz. Diliniz Türk, dininiz İslam anlaşılan. Bu double düşmanlık alametinizle anca Nahçıvan'ı alırsınız. Ağızları da leş gibi soğan kokuyor. İnsan bir naneli şeker atar ağzına be. O kadar dedim sana şu kurunun yanında artık soğanı yemeyelim ya. Bir de utanmadan çadırla gelmişler. İftar çadırı bu.
Aynen aynen.
Hadi gidelim hadi.
Görürsünüz lan siz. Anatolia'yı da alacağız, Konstantine'yi de. Doğu Roma'nın bu toprakları çiçekle istemeye gelenlere vermesi mümkün değildi. Çünkü Anatolia onun hayat damarlarından biri ve imparatorluğunun karnını doyuran bir mutfağıydı. Ve bu topraklar kılıçla istenmeliydi. İşte bu yüzden Türk akıncıları küçük birliklerle Anatolia'da büyük fırtınalar koparmaya başladı. Ancak bu afetler yaşanırken Selçuklu liderlerinden Çağrı Bey, ardından da Tuğrul Bey vefat etti ve Selçuklu veziri Amidülmülk Çağrı Bey'in diğer oğlu Süleyman'ı tahta çıkarmak istediği için geleneksel olan taht savaşları başladı.
Şşt, Sülo. Sülo gel la gel. Sessiz ol.
Hop dedik, bu taht benim hakkım.
Hay anasını. Yapma Kutalmış. Büyüksün tamam ama ya.
Kesin lan!
Alparslan yetiş. Çağır ya. Hanedan üyesi kim varsa çağır. Selçuk Bey'i de git kaldır istersen. Dur bir deneyim, sen bekle mi? Ulan ami dülmülk.
Doğudaki isyanları bastıran Alparslan son sürat başkente gelip Kutalmış'ın karşısına dikeldi. Yaşanan taht savaşının ardından Süleyman kayıplara karışırken Kutalmış da savaşta aldığı yaralarından dolayı bir ücrada hayatını kaybetti.
Hemen operasyonlarımıza başlıyoruz.
Sultanım, tahtınızda biraz otursaydınız.
Çok sıkıcı oğlum. Ben eğerimin üstünde daha rahat ediyorum. İlk olarak Azerbaycan'a gidip yeni yurtluklar oluşturacağız. Ardından Gürcüleri dağlara kaçırıp Ani Kalesi'ne sancağımızı dikeceğiz.
Ani mi?
Sultanım orası çok çetin bir kale.
Ve orası bütün Hristiyanlar için özel bir kale.
İşte tam da bu yüzden orayı alıp namımıza nam katacağız.
Tahtından inip atına binen Sultan Alparslan Azerbaycan'ı topraklarına katıp yeni obaların açılışını yaptı. Ve ardından da Gürcüleri kaçırtıp Ani Kalesi'ne yöneldi. Ani Kalesi Hristiyanların gözünde bir sınır karakolu, onların dünyasının doğu duvarıydı. Onun duvarlarının etrafı ise sularla çevriliydi. Madem öyle diyen Alparslan mancınıkları kaleye çevirip Hristiyanların doğu duvarını yıktı. Ardından da Ani'ye ani bir giriş yapan askerler kaleyi ele geçirip ayakta kalan burçlara Türk sancağını dikmeyi başardı.
Oo Afşin Bey, sen de mi buradaydın?
Oo sultanım, bizi bilirsin işte. Bir oradayız, bir burada.
Ama sultanım böyle yapmayın ya. Sonra Türkler hani kalesinde çok kan döktü diyecekler.
Ulan suruna kan sıçramamış bir kale mi var tarihte?
Sultanım, bir iyi bir de kötü haberim var.
Evet.
Abbas halifesi size yeni bir ünvan vermiş. Ebu Feth. Yani
Fetihlerin babası demek Türkçe.
vay be. Kötü haber, biraderiniz Kavurt yokluğunuzu fırsat bilip isyan etmiş.
Ulan birader, bu bana yapılır mı be? Bana, bana! Tam fetihlere devam edecektik. Yürüyün dönüyoruz.
Affedin sultanım,
Ama ne? He, sultanım ben Anatolia'ya gidip Bizans'ta gazaplı olmaya devam etsem ne olur mu diyeceksin değil mi?
nama bir bilseniz namımı.
Ulan Afşin, Akıncı beylerinle o Bizans'ın donuna kadar al. Onu yıpratabildiğimizde yıpratmalıyız.
Siz hiç merak etmeyin sultanım.
Haydi uğurlar olsun.
Afşin Bey Anatolia'ya akın akın akan Akıncı Beylerinden sadece birisi değildi. O bu dönemde Roma'nın baş belası ve Anatolia'nın kara sevdalısıydı. Afşin Bey kaleden kaleye atlıyor, Romalıları çırılçıplak bırakıyordu.
Anadolu benim, dağlar benim.
Şimdi boku yedin Afşin.
Onu durdurmak ise imkansızdı.
Akıncıların yıldırıcı harekatlarının ardından Türkler dağlara, ovalara kurulmaya başlamış ve söyledikleri türküler artık Konstantinopol'den duyulur hale gelmişti.
Yandı ha yandı, yandı ha yandı. 365 günümde yandı ha yandı, yandı.
Aman bu da kıçımın dibinden ayrılmıyor manyak.
Majesteleri, bir şeyler yapmazsak tüm şehirlerimiz gidecek. Ne oldu lan size böyle?
O istemede gördüğümüz çadır var ya, iftar çadırı değilmiş.
Meğer Kızılay çadırıymış. Kan alıyorlar hem de göt. Artık gerçek bir imparatoru tahta çıkarmalıyız. Fakat bu imparator hain olmalı. Tahtınızı gasp etmeye kalkmış bir isyancı olmalı.
Hatta bu yüzden idam mahkum olmalı.
Buldum majesteleri. Roman Diyojen nasıl? Totası sağlamos doğru söylüyor. Roman Diyojen ile evlenmelisiniz.
Durun, bu nikah kıyılamaz. Majesteleri rahmetli kocasının üstüne kimseyle evlenmeyeceğim diyerek İncil'e el bastı. Çarpılırız vallahi.
Psikopat efendi, biz burada devletimizi düşünüyoruz, tamam mı?
Piskopos efendi, kocama olan aşkım baki. Hem sana benim kızlardan birini versek diyorum. Nasıl olur?
Bir hainler, burada benim şeyimin, imparatorluğumun geleceği söz konusu. Boktan bir yeminin ne önemi var?
Telli telli telli, şu telli turnalar, sanma ki yaralı, uçmaz bir de kopya. Με κάνες κουρέλι,
Diyor, senle evlenip şu tahtı da sana versem diyorum.
Sen şaka yapıyorsun.
Dur ama sana vermeden önce bir şartım var.
Evet.
Barbar Türkleri ödükkene kadar kovalayacaksın, tamam mı?
Hay hay. Nerede lan benim kraliyet kostümüm?
Doğu Roma, Diyojen ile kendine gelmeye çalışırken Selçuklular da Alparslan önderliğinde gaza çalışmalarına devam ediyordu. Alparslan içeride sessizliği sağladıktan sonra ses çıkartan Kıpçakların kapşutunun sesini kesmiş, ardından da 4. Bagrat'ı tekmeleyerek tüm Gürcistan'ı topraklarına katmıştı. Böylelikle Anatolia'nın etrafı da kurtlar tarafından resmen çevrilmişti.
Sultanım.
Lan Afşin Bey nerede?
Sultanımıza selam söyle. Ben Antakya'ya kadar gidip geleceğim dedi.
Doğru ya, Akdeniz'i de göreceğim diye tutturmuştu.
İsterseniz gidip durduralım.
<laughs> Sen bir Akıncı Bey'i nasıl at sürer bilir misin? Onların atlarının boku bile 100 kilometrede bir düşer. Sen ne diyecektin?
Karahanlı hükümdarı dünürünüz Tamgaç ölmüş. Çoluk çocuk birbirine girmiş.
Gidip bizim budala damadı o tahta çıkarmamız gerek.
Alparslan kızını verdiği Nasırhan'ı Karahanlı tahtına çıkarmaya giderken Anatolia'nın içinde akıncıların kasırgası kopmaya devam ediyordu.
Bir akıncı birliği Niksar'ı ele geçirmiş, diğer tarafta Afşin Bey ise Antakya surlarını aşmaya çalışıyordu. Ancak bu harekatlar Doğu Roma'nın çıldırmasına neden oldu ve Diyojen önderliğinde büyük bir ordu sefere çıktı. Bu toplanan kalabalık Roma ordusu karşısında ortalama 5000 kişilik akıncı birliklerinin durması pek olası değildi. Niksar önlerinden akıncıları kovalayan Diyojen ele geçirdiklerini öldürerek Antakya'ya, Afşin Bey'e doğru yaklaşıyordu.
Antakya'ya geleceğim, Antakya'ya geleceğim. Dangalakos kalede mi?
Altınları biriktirmişem, Afşin'e de kaleyi vermemişem. Altınları biriktirmişem, Afşin'e de kaleyi vermemişem.
Beyim, Diyojen büyük bir orduyla buraya yaklaşıyormuş. Gitmemiz lazım.
Tüh be, sırf masraf oldu bu sefer.
Durun ulan, telaş yapmayın. Hey Dangalakos, hey!
Buyurun.
Nasıl gidiyor, daha savunacak mısınız?
İyi iyi, daha bir iki gün dayanırız biz.
Çokmuş ya. Ulan Dangalakos, bak sana ne diyeceğim. Sen kalede ne kadar ganimet varsa bize gönder, biz de bu kuşatmayı kaldıralım. Kırmayalım birbirimizi.
Harbi mi? Atın lan, ne varsa atın.
Ulan Dangalakos, çok büyük namınız var. Bizi tufaya getirdin, kale gene size kaldı.
Duyuyorsunuz mu?
He, Diyojen'e selam söyle. Nona bir sürprizim var. Dur lan, bu da gönlümden koptu. Bunu da Nona ver.
Ne diyor canı ya? Aman neyse siktir et ya.
Afşin Bey ile akıncıları Roma ordusunun ilerleyişinden haberdar olunca Azerbaycan'a kadar çekildi. Diyojen ise ağır vasıta ordusuyla nihayet Antakya'ya vardı.
Oo majesteleri hoş geldiniz.
Sizin bu haliniz ne böyle?
Burası yanıyor majesteleri, böyle daha rahat ediyoruz.
Afşin Bey nerede?
Buradaydı da bir oyun yapmışız, tufayı getirdik, arkasını döndü gitti enayi.
Ulan donunuza kadar almış adam. O kadar güvercin gönderdim, dayanın geliyoruz diye.
Bu güvercinler mi? Adamlar makinalı tüfek gibi ok kullanıyor. Keşke güvercinleri diğer kaleler gibi yayan gönderseydiniz. He bir de Afşin Bey bunu...
Sınır hattından haber geldi. Afşin Bey.
Dangalakos'u kandırmışım, Diyojen'i de trollemişim. Dangalakos'u kandırmışım, Diyojen'i de trollemişim.
Ulan imparatoru bile tufayı getirdi, para bana kaldı.
Afşin Bey, Diyojen güney sınırlarındayken ona fake atmış ve yeniden Anatolia'ya girmişti. Fakat yine de Diyojen bu seferiyle Fatimilerin elinden Münbiç'i almış, Türklere gelince ise onları Fırat'ın doğusuna kadar uzaklaştırmayı başarmıştı. Ancak hem bölgedeki zorluklara dayanamadığı için hem de Afşin Bey yüzünden geri dönmek zorunda kaldı.
Selam sana yüce imparator. Selam Afşin Bey.
Çabuk döndürün orduyu. Majesteleri, adamlar radara bile yakalanmıyor. Yakalamamız mümkün değil. Hem çok yorulduk, artık dinlenelim. Bu nazlardan dolayı İmparator Diyojen yorgun ordusuyla başkentine dönüp dinlenmeye ve daha büyük bir savaş için adam toplamaya koyuldu. Selçuklu topraklarında ise Sultan Alparslan işlerini yoluna koymuş ve büyük hedefi için fırsat kolluyordu.
Akıncılar seferlerine devam ederken biz de bölünmüş İslam'ı birleştirmek için Şii Fatimilere son vermeliyiz.
Fatimiler kıtlıkla boğuşuyor. Sarayda da birbirlerini yiyorlarmış. Ama yine de İslam topraklarına sahipler. Sultanım, bu sabah çok güzel bildirimler aldım. Halep emiri Fatimilerden umudunu kesip bizim sancağımızı göndere çekmiş. Neden ki? Diyojen sefer yaptı ya, Fatimilerin onu koruyamayacağını anlamış. O yüzden şak diye Sünni hutbeyi okutuvermiş. Harika be. Hele dur, asıl bomba yine Fatimilerin veziri var ya, hani şu halifeleri parmağında oynatan Devle bin Hamdan. He o Alparslan Kahire'ye gelsin, Fatimilerden kurtulalım. Sünni hutbeyi de okuturuz diye haber göndermiş. Anlaşılan vezirleri de sizin emriniz olmak istiyor sultanım.
Ne diyorsun? İşte bu beklediğimiz fırsat. Hemen hazırlanın. Atalarımıza nasip olmayan İslam'ı tek çatı altında birleştirmek bize nasip olacak.
Ya bizim çatımız, çadırlarımız ne olacak sultanım? Türk'ün devleti babasıdır. Karnını doyurur, kalacak yerini verir.
Ne dersin Türk evladı? Bilmez misin senin için en güzel yurtları hazırlar, çadırları kurdururum.
O obaları Diyojen dağıttı beyim. Çadırlarımızı toplayıp çoluk çocuk perişan geri çekildik.
Emir Atsız, sen 50.000 kişilik orduyla Mısır'a giden yolları açmaya başla. Biz önce soydaşlarımız için Anatolia'ya gireceğiz.
1070 yılında Alparslan binlerce Türk atlısıyla birlikte Anatolia'ya girip Malazgirt, Erciş gibi yerleri ele geçirdi ve Diyojen'e Türklerin Kağan'ı olduğunu yeniden gösterdi. Bu hamle niye oldu sultanım? Diyojen cevabımızı anlayacaktır.
Şimdi Mısır istikametine doğru yürüyeceğiz.
Ey, Mısır mı?
Ne oldu? Piramitleri falan merak etmiyor mu?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Buradaki Pamuktan Kale'yi daha çok merak ediyorum sultanım.
Ben de öyle ama Mısır'dan gelen fırsatı tepemeyiz.
Niye de demesinler Mısır'ı Anatolia'dan daha çok istiyordu diye.
Ne Mısır'ı ne Anatolia'sı. Bilmezler mi Türk'ün Hakan'ının hedefi tüm cihana sahip olmaktır. Bu yüzden ben Mısır'a giderken siz Akıncı birlikleri Anatolia'da akmaya devam edeceksiniz.
Afşin Bey ve diğer Akıncı Beyleri Anadolu içlerine yönelip faaliyetlerine devam ederken Emir Atsız komutasındaki diğer ordu da Kudüs dahil bazı toprakları Selçuklu renklerine bağladı. Sultan Alparslan ise Münbiç'e girip yeniden İslam sancağını dikti ve daha sonra Halep yakınlarındaki Sultan Tepesi'ne çadırını kurdu.
Sultanım, Mekke ve Medine emirleri ayak seslerimizi duyunca Fatimilerden vazgeçip bizim sancağımızı göndere dikmişler.
Kutsal toprakları da resmen ele geçirmiş olduk.
Beyim adam bekliyor.
He, Diyojen'in elçisi gelmiş sultanım.
İmparatorumuz derhal aldığınız yerleri geri vermenizi ve pılınızı pırtınızı toplayıp Tanrı dağlarına kadar geri çekilmenizi istiyor.
Gerçekten mi? Çok korktum. Hemen kaçmalıyız beylerim. İmparatorunuza söyleyin, savaş istiyorsa savaşırız. Ama barış yaparsak onun için daha iyi olur.
Yürü.
Sultanım neden böyle yaptınız?
Lan tutun şu kuşu.
Sultanım facia. Akıncılar Diyojen'in büyük bir orduyla yeniden Anatolia'ya girdiğini söylüyor. Demek ki onlar da bize fake attı.
Allah kahretsin, sırası mıydı bunun?
Eğer Diyojen'i karşılamaya gidersek burada kazandığımız tüm toprakları kaybederiz. Yeniden Şii hutbesini duyarız.
Sen ne dersin? Bırakalım da Diyojen Türklerin üstünden mi geçsin? Ne yapalım? Meydan savaşı mı yapalım? Eğer karşı durmazsak başkentimize kadar girer. Devletimiz yıkılır. Sen de bu çöllerde bedevi olursun.
Ya bizim çatımız, çadırlarımız ne olacak sultanım? Türk'ün devleti babasıdır. Karnını doyurur, kalacak yerini verir.
Sultanım.
Ben ulusuma bir söz verdim.
Bu tarz videolar için kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Hepiniz esen kalın.